Merhaba hocam. İstemeden de olsa eşimize sesimizi yükseltmemizin herhangi bir günahı nedir?
Eşin de bir gün istemeyerek sesini yükseltirse susacaksın. Yani <laughs> onu sen de hoş karşılayacaksın. <clears throat> Ben erkeğim bağırırım demeyeceksin. Erkek de bağırmamalı, kadın da bağırmamalı. Ha, dediğin doğrudur. Bazen yapabiliyoruz. Beşeriz, insanız. Sesini yükseltin. 10 dakika sonra hanım diye hakkını helal et ya de işte. Biraz biliyorsun bazen oluyor böyle şeylerde. Gönlünü al. Hocam ben benim hanım gönlünü almamı kabullenmiyor diyorsun. Ondan sonra kağıda bir gün şöyle bir şey çizersin. Kağıda şöyle bir kalp çizersin. Kalbi görün arkadaşlar. Geç, iyi bir kalp çizmedim belki ama şöyle bir kağıda bir kalp çizersin. <clears throat> Hanımına gidersin. Hanım de benden bu <laughs> kalbi, muhabbeti kabul et. Dün sana bir bağırdıydım ki farkında olmadan bunu bir özür kabul et dersin. Hanımlarımız bizim şeydir, gönlü geniş hanımlardır. Kabullenirler, sizi affederler. Bunları yapmayı bilin inşallah. Olabilir. Hepimiz birbirimize arada bir bağırıyoruz. Gönül kırmayacağız. Kırdığımızlara özür dileyeceğiz. Helallik isteyeceğiz. Allah'a da tövbe edeceğiz. Devam edelim arkadaşlar.
Merhaba hocam, size bir sorum olacak. Sosyal medyada özel hayatımı çok fazla paylaşıyorum. Bunun günahı var mıdır?
Kızım özel hayatını paylaşma. Tavsiye, yani gittiğin yerlerde, yemek yediğin yerlerde vesaire filan. Şuna dikkat ediniz. Özel hayatınızda paylaştığınız resimler ileride başınıza bela olabilir. İkaz ediyorum. Sosyal medyada ahlaksız, çok iffet ve benzeri duygulardan uzak olan ve hakikaten ahlaksız, sefih olan adamlar var. Adam veya kadın fark etmez. Görüntülerinizi alır, üzerine spekülasyonlar yaparlar. Görüntülerinizi alır, ileride montajlarlar. Önünüze çok çirkin ve ahlaksızca şeyler çıkarabilirler. Lütfen kendinize sahiplenin. Sizler daha gençsiniz, tecrübesizsiniz. Özel şeyler paylaşmayın. Veya paylaştığınız kişileri bilin. Genele atmayın. Aile fertleri arasında tamam, problem yok. Kuzenindir, amcan oğlu, teyzen kızı, halandır, amcan şudur. Bunlara güvenirsin. Özel şeylerini paylaş. Şimdi kalkıyorsunuz, yataktan kalkıyorsunuz, paylaşıyorsunuz. Her şeyi paylaşıyorsunuz. Yediğinizi, içtiğinizi. Yani insanlar banyoya giderken, insanlar denize girerken paylaşıyorlar. Yani anormal görmüyorum bunu. Herkes orada denize ama bu görüntüleri alıyorlar, üzerine oynuyorlar ve şantajla, ahlaksızca, rezilce size gelebiliyorlar.
Bunlardan çok örnek geliyor bana, şikayetler geliyor. Biliyorum, onun için bunları söylüyorum. Bu ahlaksız ve sefihlere fırsat vermeyin. Böyle bir şey olduğunda da ilgili mercileri hemen haberdar edin. Tepelerine binin. Tavsiyem benim bu. Buna dikkat ediniz. İkincisi, her yediğinizi paylaşmayın. O sosyal medyaya herkes giriyorsa, şeyiniz açıksa, hesabınız herkese açıksa, herkes oraya giriyorsa, efendim, yemediği şeyi yiyor olabilirsiniz. İçmediğiniz, içtiğiniz şeyi içemiyor olabilir. Yani bir özel bir şey içiyorsunuzdur. Ne bileyim bir örnek vereyim. Mango suyu içiyorsunuzdur mesela. Az bulunan bir şey olduğu için ismini verdim. Yani çocuğun gönlü ister onu. Gösterme onu. Kendi ailenle, babanla, annenle ilgili özel resimlerini niye paylaşıyorsun? Yapay zeka ile her şey yapılabiliyor. Ya mesela defaatle ben ikaz ettim bu ekranlardan. Ben ve benzeri bazı arkadaşlarımıza. Efendim ilaç sattırıyorlar bizim adımıza. Yapay zekayla bizi konuşmamızı alıyorlar. Normal konuşmamızı alıyorlar. Aynı sesimiz bizim söylemediğimiz şeyleri bize söyletiyorlar. Bu melhemi alın, kullanın, bu çok derde şifadır diyoruz güya. Öyle bir şey yok. Hayatımız boyunca öyle bir şey satmadık, pazarlamadık. Ama vatandaş kanıyor birdenbire. Çünkü görüntü oraya montaj da yapabiliyorlar. <laughs> Melhemi de koyabiliyor, seccade de koyabiliyor. İşte hoca bunu tavsiye etti. Hatta bizi arayan, aklı başında adam olup beni arayanlar var yahu. Anneme hocam bu ilacın faydası var. Ya kardeşim yok öyle bir şey. Defaatle ikaz etmemize rağmen bunlar hepsi sosyal medyanın tehlikeleri. Onun için ikaz ediyoruz. Siz çünkü evlatlarımızsınız, kızlarımızsınız, torunlarımız yaşındasınız. Daha ufaksınız da bu oyunların farkında değilsiniz. Lütfen kendinize dikkat edin diye tavsiyede bulunuyorum. Her şeyi paylaşmayın sevgili gençler. Peki devam ediyoruz sokak sorularımıza.
Merhabalar Nihat Hocam. Size bir sorum olacaktı. Alışverişte israf günah mıdır? Bunu çok merak ediyorum da cevaplarsanız çok mutlu olurum. Teşekkür ediyorum.
Yani benim tavsiyem ihtiyaç, mesela fırına veya kafeye, fırına veya neresi diyelim, gıda olan yerlere, lokantaya, yani benzeri bir yere gittiğinizde, lokantaya demeyeyim de gıdalar alacağınız, pasta, börek falan alacağınız yere giderken aç kalmanızı, aç gitmemenizi tavsiye ederim. Tok gidin ki hakikaten niyetiniz olan, ihtiyacınız olan şeyleri satın alın. Marketlere özellikle giderken şunu da alayım, bunu da alayım, bunu da alayım. Ya açsın, gözün hepsini tutuyor çünkü şu anda. İhtiyacın olanı al, onun için tok git oraya. Çamaşır suyu alacaksın. Bir bak şöyle, var mı yok mu evde? Ona göre al. Bazen gidiyoruz markete.
5 ay sonra lazım olan şeyleri istifliyoruz. Sanki 5 ay sonra <laughs> markette o olmayacak. Onun için israf haramdır tabii. Bir almakla yetinecek şeyi 10 tane almayın. Bazen görüyorum hanımlar ellerinde sepet, kıyafet seçiyorlar. Beyler de arkadan garip garip yürüyor. Parayı bey ödeyecek biraz sonra <laughs> çünkü vezneye gidince, ödeme yerine gidince adam 1000 lira hesap etti. 3000 lira, 5000 lira çıktı. Adamın dengesi şaştı yani. Etme hanımefendi. Aynı şeyi erkekler de yapıyor bazen. Kıyafet ihtiyaç kadar alınız. Ama çok hoşuma gitti. İleride alırsın. Hanımlar da bana kırılmasınlar hanımlar. Onların hakkını çok koruyorum burada biliyorsunuz ama ayakkabı var, bir daha alayım, bir daha alayım. Var evde aynısı var. Niye alıyorsun? Yani çanta, mantomun, pardösümün renginden olsun. Tabii ben kadınların modasına karışacak halde değilim de ama bir defa giyeceksin o mantoyu, bir defa alacaksın o çantayı. Şu kadar para veriyorsun. Her zaman kullanabileceğin şeylerden al. İsrafın önünü kes bu şekilde. Tabii evet, bazen bir yerdeyken bana bir yeri görmüştük. <laughs> Bu kadarını söyleyeyim. Bir eve gitmiştik tabii. Evin sahibi hanımını bana şikayet etti. Ben de dedim ki ya, iyi karşıla dedim yani. Evden çıkmak üzereyiz. Böyle şey var, ayakkabı şey var. Dolabı var. Dolabı bir açtı. <laughs> Belki 50 tane takım <laughs> ayakkabı var. Bir tarafta da bizim arkadaşımızın ayakkabısı var. 3 tane, 5 tane ayakkabı var. Hanımın 50 tane var. Hocam dedi bunların çoğunu giymemiş bile zaten dedi. Onun için israftan dolayı ben şikayetçiyim dedi. Haklı. Yani siz çok fazla aldıkça fiyat yükseliyor. İhtiyacınız kadar aldığınızda dengelersiniz. Fiyat dahi dengelenir. Çok satamayınca ne yapacak? Fiyatı düşürecek. Ama çok sürüm olunca fiyatı eklemeye devam edecek. Nasıl alıyorlar? Birileri alıyor. Onun için ihtiyacınız olmayan şeyi almayın, israftır. Kulu kulu veşrabu ve la tusrifu. Yiyin için, israf etmeyin, aşırı gitmeyin diyor. Allah israf edenleri sevmez. Yemekte dahi aşırı gitmek doğru değildir diyorum.